Sizin çocuklarınız askerde susuzluktan ölürken bakın bunların çocukları ne oluyor? Mersin Mezitli kaymakamı Turgay Gülenç. Oğlu on iki on üç yaşında beş tane çocukla bir tartışma yaşıyor. Tartışma yaşadıktan sonra ertesi gün polis, polis yemiyor, içmiyor, bu beş çocuğun kimliklerini tespit ediyor. Polis bu çocukları Mezitli İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne getiriyor. Polisler diyor ki birazdan çok önemli biri gelecek diyor. Çocukları hazır ol da diziyorlar. Kaymakam ve yirmi yaşındaki oğlu içeri giriyor. Çocuklara galiz küfürler ediyorlar ve dövmeye başlıyorlar. Çocukları tekme tokat orada kaymakam, utanmaz kaymakam ve onun yirmi yaşındaki oğlu polis korumasında utanmazca beş tane çocuğa işkence yapıyor. Yani onun oğlu ve kendisi o on iki yaşındaki çocukları dahi sokakta birebir karşılarına çıkacak yürekleri yok. Polis gücünü kullanarak onları hazır ola dizip devletin binasının içerisinde kaymakam ve oğlu çocuk çocuk ya on iki on üç.